Ruh ikizinle karşılaştığını nasıl anlarsın? Ruh ikizi kavramının arkasında yatan ruhsal bağ nedir? Neden bazı ilişkiler içimizi yakar ama bırakamayız? En önemlisi seni tamamlamasını beklediğin biri mi yoksa hatırlaman gereken bir yanın mı? Bu videomda ruh ikizi, diğer adıyla ikiz alev kavramının ardındaki gerçekleri birlikte keşfedeceğiz. Gerçek ruhsal bağ nasıl hissedilir? Anlatacaklarımın ruhsal yolculuğunda sana ruhunun kapılarını açmanda ışık olmasına niyet ediyorum. Ruh ikizini nasıl tanırsın? Ve en önemlisi ruh ikizini hayatına almak için önce içinde neyi kabul etmen gerekir? Bazen biriyle karşılaşırsın, hiçbir şey sormaz ama her şeyini bilir gibi bakar. Kalbinin bir yanı onu tanır ama aklın açıklayamaz. O kişi gerçekten ruh ikizin mi yoksa sadece seni sana gösteren bir yansıma mı? Nasıl anlarsın? Mantıkla değil, kalple ve ruhla anlarsın. Ruh ikiziyle karşılaştığında evren adeta fısıldar: "İşte bu." Ama işaretleri bazen sevgi gibi değil, bir deprem gibi gelir. Bu ruhsal işaretleri senin için sıraladım. Ruh ikizinle karşılaştığını gösteren 11 derin işaret. 1. İlk bakışta tanıma. Ama aslında tanımama. O kişiyi ilk kez görürsün ama kalbin şöyle der: Seni daha önceden görmüştüm. Rüyamda mıydı? Başka bir hayatta mı? Bir göz teması olur ve dünya bir an sessizleşir. O anı unutamazsın. Çünkü tanımadığın birini özlemiş gibi hissedersin. 2. Gizemli bir çekim, mantıklı açıklaması olmayan bir çekim vardır. Ne onun tipi senin tipin ve tarzın, ne de yaşam tarzı. Ama yine de ona yaklaştıkça kendime yaklaşıyor gibiyim. Onun yanında maske takamazsın. Çünkü ruhun onun yanında çıplaktır. 3. Hayatın alt üst olur. Ruh ikizi bir çiçek gibi gelmez, fırtına gibi gelir. Kariyerini, ilişkilerini, kimliğini, her şeyini sorgulamaya başlarsın. Ben kimim diye sorarsın. Çünkü onun gözlerinde senin daha yüksek halini görürsün. 4. Aynalık ve tetikleme başlar. Ruh ikizin senin bastırdığın her duyguyu yüzeye çıkarır. Onunla konuşurken geçmiş yaraların açılır, korkuların tetiklenir. Ama bu seni yıkmak için değil, iyileştirmek için olur. O senin aynandır. Hem ışığını hem gölgeni gösterir. 5. Zaman ve mekan akışını kaybedersin. Onunlayken saatler akar, günler anlamını yitirir ama aynı zamanda acı veren bir zamanlama da olabilir bu. Belki o evlidir, belki sen hazır değilsindir. Çünkü ruh ikizleri zamanı değil, uyumu izler. 6. Ruhsal uyanış başlar. Onunla tanıştıktan sonra içsel sorular sormaya başlarsın. Meditasyonlar, rüyalar, enerji anlamları gibi kavramlara yönelmeye başlarsın ve en önemlisi daha derin bir sen olmaya başlarsın.
7. Sessizlikte bile konuşmadan anlaşılma durumu söz konusu olur. Tıpkı rüyada birbirini görmek gibi, aynı anda aynı işaretleri hissetmek gibi. O da şu an beni düşünüyor, biliyorum dersin ve ondan mesaj gelir. Bu telepatik bağ çoğu zaman kesilmez. Uzakta bile olsa hissedersin. 8. Yoğun duygular hissedersin. Onunla birlikteyken sanki hem cennet hem cehennem. Bir gün mutluluğun zirvesi, ertesi gün derin bir kırılma. Çünkü ruh ikizi konfor değil, dönüşüm getirmeye gelir. 9. Hayatının yön değiştirmesi başlar. Onunla tanıştıktan sonra eski sen yetmez sana. Yeni hedefler, yeni değerler, belki bambaşka bir yol. Çünkü o seni olduğun kişiden olman gereken kişiye taşır. Ve 10. Rüyalarda, tesadüflerde sürekli karşılaşmak. Onu rüyanda görürsün, sokakta tesadüfen denk gelirsin, adını her yerde duymaya başlarsın. Bunlar evrenin işaretleridir. Bu kişi sıradan biri değildir, anlarsın. Ve 11. Ayrılsan da kopamazsın. Ruh ikizleri bazen birleşmek için değil, uyanmak için gelir. Ayrılsanız bile onu unutamazsınız. Peki ruh ikizinin cinsiyeti var mı? Ya da seninle aynı cinsiyette olabilir mi? Ruh cinsiyet taşımaz. Kadın ya da erkek olmak ruhsal bir özelliğin değildir. Dünyasal bir bedenin niteliğidir. Ruh ikizi dediğimiz bağ seninle aynı ya da zıt cinsiyette olabilir. Romantik bir ilişkiyle sınırlı olmayabilir. Bazen bir dost, bir rehber, hatta zorlu bir öğretmen bile olabilir. Ruh ikizi sana ruhunun aynasını tutan kişidir. Bedeni değil, özü önemlidir. Psikolojik açıdan Jung'un açıklamalarında kadın ya da erkek beden formunda olabilir. Yani erkek bir ruh ikizi bir başka erkek bedende deneyimlenebilir. Cinsellik bu bağda zorunlu değildir. Ruh ikizi çoğu zaman fiziksel arzudan çok dönüştürücü bir karşılaşmadır. Ruh ikizi her zaman aşk mı? Hayır. Ruh ikizi seninle romantik bir bağ kurabilir ama bazen sadece ruhsal bir uyanışı tetikleyen kişi de olabilir. Sadece birlikte olmak için değil, bazen kendin olmak için gelir. Dolayısıyla ruh ikizin aynı cinsiyette de olabilir. Aşk olarak değil, ruhsal devrim olarak hayatına girebilir. Sözün özü, ruh ikizin senin biçiminle değil, özünle tanır. O senin ne kadın ne erkek olduğu için bulur. Sadece olduğun gibi olduğun için bulur. Ve bazen o kişi sana benzer. Bazen senden çok farklıdır ama ne olursa olsun senin içindeki eksik olanı hatırlatır. Şimdi sana ruh ikizinle bağ kurmanı sağlayacak muhteşem bir meditasyon hazırladım.
Ruh ikizinle bağ kurma meditasyonu. Bu meditasyonla ruh ikizin seni bulur. Onu çağırmana gerek yok. Yalnızca kendin olduğun halinle sevdiğinde. Çünkü ruh ikizin sen kendine döndüğünde o sana çoktan yönelmiş olur. Ne aramana gerek var ne tutunmana. O kişi sen evim dediğinde sustuğun yerdedir. Ruh ikizini hatırlamak kendini hatırlamaktır. Ve bazen aşk dediğimiz şey sadece kendini duymaktır. Başkasının kalbinde. Ruh ikizinle bağlantı kurmak, onu hayatına çağırmak ve bu sürece ruhsal olarak hazırlanmak için derin meditasyonu birlikte yapalım mı? Bu meditasyon kalbini açmanı, geçmiş bağları bırakmanı ve ruh ikizini sevgiyle davet etmeni sağlayacak. Meditasyonu sessiz ve loş bir ortamda, gözlerinin kapalı bir şekilde tercihen kulaklıkla yapmanı öneririm. Hazırlık için beden ve zihin arındırma yapabilirsin. Şimdi rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini yavaşça kapat. Bedenini hisset. Omuzlarını bırak ve tüm kaslarını gevşet. Kaşlarının arasını tamamen gevşet. Hiçbir şeyi tutma. Her şeyi serbest bırak. Burnundan derin bir nefes al ve çok yavaşça nefesini ver. Bu nefesle tüm günün ağırlığını dışarıda bırak. Zihnindeki tüm sesleri serbest bırak. Nefesinle birlikte şimdi sadece sen varsın ve kalbinin derinliği. Bunun için öncelikle kalbini açman ve ışığını çağırmana ihtiyacın var. Şimdi dikkatini kendine yönlendir. Kalbinde bir ışık hayal et. Küçük ama canlı bir ışık. Sanki bir yıldız kalbinin ortasında parlıyor. Bu ışık senin sevgi frekansın. Ruh ikizinle aynı frekansta atan bir enerji. Her nefes alışında bu ışık daha da büyüsün. Her nefes verişinde bu ışık daha da parlasın. Göğsünü, bedenini, sonra tüm odanı saracak kadar nefes alıp verdikçe bu ışığı büyüt. Bu senin ruh çağrın. Geçmişten arınarak ve geçmişi bırakarak buradan yukarıya çıkış yapacağız.
Hazır mısın? Şimdi içtenlikle kendine şunu söyle. Geçmişte sevdim, incindim, büyüdüm ama artık geçmişin zincirlerini bırakıyorum. Geçmiş bağları sevgiyle serbest bırakıyorum. Kalbimi yepyeni bir sevgi için arındırıyorum. Ve nefes al, yavaşça nefesini ver ve içine dön. Hatırla, şimdi geçmişte seni yaralayan biri varsa onu gözünün önüne getir. Ona bir kez bak. Derin bir nefes al ve içinden nefesini verirken şunu söyle. Seni kendimle taşımayı bırakıyorum. Seni affediyorum ve seni serbest bırakıyorum. Seninle paylaştığım tüm deneyimlerden öğrenmem gereken tecrübeleri alıp kendi yolumda devam etmeyi seçiyorum. Evet, seni sevdim ama artık seni tutmuyorum. Alanımı yeni enerjilere açıyorum. Ya da şöyle diyebilirsiniz, artık ruh ikizimi alanıma çağırıyorum. Ruh ikizime alan açıyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça nefesini verirken bu kişiyi bir ışık kabarcığı içinde serbest bırak. Bir ışık balonu gibi uzaklaşsın ve o uzaklaşırken kalbinin ne kadar hafiflediğini hisset. Tamamen o alanı boşalt ve tekrar nefesine odaklan. Nefes alıp verdiğinde şimdi tüm dikkatini kalbine ver ve ruh ikizinin varlığını hayal et. Henüz tanımıyor olabilirsin ama o bir yerlerde senin gibi hisseden ve seni bekleyen biri var. Sadece nefesini hisset, onu bir sisin içinde hayal et. Silüeti belli ve belirsiz ama enerjisi tanıdık. Belki rüyanda gördün, belki ismini bilmiyorsun ama ruhun onu tanıyor. Kalbinle ona fısılda. Hazırım. Sana kalbimi açıyorum ve seni bekliyorum. Bu dünya büyük ama sevgimiz çok daha büyük. Zamanı geldiğinde yollarımız kesişecek. Ben seni sevgiyle bekliyorum. Onun kalbiyle senin kalbin arasında bir ışık ipi oluştuğunu hayal et. Sanki ışık halatı gibi.
Beyaz, parlak bir ışık halatı. Ama güçlü bir bağ. Sizi birbirinize doğru mıknatıs gibi çeken görünmez bir halat. Bu bağla ruhunuzun birliğini hisset. Ve şimdi o bağ sizi bir araya yavaş yavaş getirip yaklaştırıyor. Hayalinde sonsuz bir boşlukta iki ruh olarak karşı karşıyasınız. Onu karşında hisset. Derin bir nefesini al ve yavaşça nefesini verirken hisset. Hiçbir kelime yok. Ama göz göze geliyorsunuz ve o gözlerde kendini görüyorsun. Yine derin bir nefes al ve ona yaklaş. Onun ellerini tut ve içinden şu sözleri söyle. Seni tanıyorum, nereden geldiğini bilmiyorum ama kalbim seni tanıyor. Şimdi onun kalbinden senin kalbine altın bir ışık aktığını hayal et. Bu ışık seni şifalandırıyor. Bu ışık seni güçlendiriyor. Ve bu ışık senin birlik frekansına çıkmanı sağlıyor. Artık ruhsal temas başladı. Ve bu birleşme tamamlandı. Bu enerji bağı orada kalmaya devam edecek. Şimdi teşekkür et. Ona teşekkür et. Bana geldiğin için, beni uyandırdığın için. Henüz fiziksel olarak karşılaşmasak da, tanışmasak da ruhlarımızın buluşmasına şükrediyorum. Son bir kez onun gözlerine bak ve sevgiyle gülümsediğini hayal et. O uzaklaşırken kalbindeki ışık daha da büyümeye başladı. Çünkü artık yalnız değilsin. Derin bir nefesinle kendine dön. Burnundan derin bir nefes al ve çok yavaşça nefesini ver. Bedenini yavaşça hissetmeye başla. Ellerini, ayaklarını ve kalbini. Ve hazırsan gözlerini yavaşça açmaya, dünyaya geri dön ve artık başka bir titreşimdesin. Bu meditasyonu her gün tekrarlayabilirsin. Özellikle dolunay, yeni ay veya özel zamanlarda yapabilirsin. Günlük yaşamında bu enerji bağına niyet ederek ruhsal çağrını sürdürmeye devam edebilirsin.
Bu meditasyon kalbini açmanı, geçmiş bağları bırakmanı ve ruh ikizini sevgiyle davet etmeni sağlayacak. Şifa olsun, sevgiyle dolsun. Sevgiyle ve huzurla kal.